Ben
Çünkü senin de arkadaşların görsün. Ya ikinci konu da var. Yani altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararnameyle taşerondan kadroya geçen işçilerin taşerondayken maaşları asgari ücretin sıfır, yani yüzde yüzde on, yüzde otuz fazlası gibi sözleşme ek, sözleşmeye ekleniyor.
yüzde on, yüzde yirmi.
Buna göre maaş alıyorlardı. E kadroya geçince bu yüzdelik farklar gitmiş oldu. Yani bu konuda çalışan çalışmalar var mı yani?
Şimdi işçinin mağduriyetlerine gelelim.
E kadroya geçince bu yüzdelik farklar gitmiş oldu.
Demin işçiye güzel bir müjde verdik. Böyle bir mağduriyetimiz var. Biz daha önce taşeron çalışıyorduk. Yani kamu kurumlarında taşeron şirketler üzerinden çalışıyorduk. Tabii taşeron çalışmak çok zor bir durumdu. Kadroya alındık. Ama orada bizim maaşlarımızda şöyle sözleşmeler vardı.
Ama ben taşerondan çok yakın arkadaşlarım var. Biliyorum. Yani şu zamana kadar, yani bu e, toplu sözleşme yapılıncaya kadar asgari ücret maaş aldı bunlar.
Evet. Tabii ki.
Ya bunlarla hiç geçmeseydi daha iyiydi yani. Öyle bir durum söz konusu oldu yani.
Ha, yani işin ilginci de şu da var. Mesela asgari ücret iki bin sekiz yüz T L yapıldığı zaman biz asgari ücretin altında kalmıştık kadrolu çalışanlar olarak.
Şey yani zam mı yapıldı?
Altında kaldığımız için bizi asgari ücrete yükseltmişlerdi. Bizim maaşımız gerçekten çok azdı. üç bin lira dediğimiz parayı da şöyle alıyoruz. İçinde yolunun, yemeğin eklenmiş hali üç bin liraydı. Ama biz taşeronda çalışırken, evet taşeron almak çok çok zordu. Sonuçta bir sürü patronum var, işten kovulma derdim var.
Evet.
Bütün sıkıntılar bir yana, maaş sözleşmemiz şöyleydi işçilerin. Sözleşme yapıldığı zaman bana şunu diyordu. Sen asgari ücret artı yüzde otuz zamla çalışacaksın.
Evet.
Mesela şu anda dört bin iki yüz yirmi beş lira oldu. Ben taşeronda olsaydım asgari ücret artı yüzde otuz, yani asgari ücretin yüzde otuz fazlasıyla çalışıyor olacaktım. Taşerondan kadroya geçerken de şöyle bir ibare koydular. Aldıkları son maaştan kadroya geçerler diye. Orada bizim yüzdelik dilimlerimiz yok oldu. Yüzde on, yüzde...
Son zaten son maaş yüzde yirmi yedilik vergi dilimine girdiği için az aldınız.
Ver...
O yüzden mi yani?
Hayır öyle değil. Şimdi mesela asgari ücret şu anda dört bin iki yüz yirmi beş lira. Ben taşeron çalışıyorum diyelim. Benim taşeron şu, şunu diyor bana.
Evet.
Asgari ücretin yüzde otuz fazlasıyla çalışır. Yani maaşını asgari ücretin yüzde otuz fazlasıdır. Buna göre maaş alıyordum.
Evet.
Ama kadroya geçerken bu yüzde otuzluk kısmı yüzde bazı yerlerde yüzde yirmi, bazı yerlerde yüzde kırk diyelim. Bu dilimi kaldırdılar. Bu dilimi kalkınca işçinin orada bir para kaybı oldu. Maaş kaybı oldu. Bununla ilgili de biliyorsunuz normalde verilen haklar geri alınamaz işçide. Bununla ilgili davalar açılıyor şu anda. Kurumlara davalar açıyor. Bizim sendikamız da bu konuda mesela işçilerin çok çok fazla yanında. Hiçbir bedel almadan kendi avukatlarıyla davalar açılıyor. Yarın bugün bu davalarda kazanılırsa şu anki maaşlarının yüzde yirmi, yüzde otuz daha fazlasını kazanmış olacaklar.
Ki haklısınız yani. Yani daha dava açma, dava açmakta son derece haklısınız yani.
Böyle çalışıyordu. Yani kadroya geç...
Haklı sebepleriniz var yani.
Çünkü ben şöyle düşün. Mesela ben kadroya geçmeden önce asgari ücretin yüzde otuz fazlası maaş alıyordum. Şu anda asgari ücret alıyorum.
O yüzde otuz fazlası kısmı gitti.
Yani taşerondaki çalışmak daha karlıydı yani.
Maaş olarak öyle gözüküyordu.
Maaş olarak evet.
Tabii ama şartları dersen,
Şart anlamı, maaş anlamı. Zaten maaş iyi olunca şartlar pek yani pek de pek dikkate alınmıyor ya.
ama onda da şöyle bir durum vardı. Aha bu ihaleyi bizim şirket kazanacak mı? Bu adam bizi kovacak mı? Kendi adamını kovacak mı? İş güvencesi yoktu.
Ya olaya pozitif yönde bakma anlamında demiştim.
He, tabii maaş olarak biz eğer o zamanki maaştan kalsaydık, yani sözleşmemizde, benim o zaman sözleşmem şuydu.
<laughs> Yani.
Asgari ücretin yüzde yirmi fazlası çalışırdı. O zaman ben şu anda dört bin iki yüz elli T L'nin yüzde yirmi fazlası maaş alacaktım.
Evet.
Eğer o kalsaydı. Ama kadroya geçerken o hakkı yediler.
Ne olacak şimdi?
Davalar açılıyor. Yerel
Ne zaman siz, sizin sendika açıyor mu şu anda?
bizim bize bağlı bir işçinin bize bağlı olup olmaması da önemli değil. Fark etmiyor yani bizim sendika sen bizim üyesin değilsin de demiyor.
Hayır anlamadım. Genel anlamda işçiler açıldığı için kazanılacak haklar tüm taşerondan kadroya geçenleri kapsayacak haklar olur.
Davalar oluyor. Evet. Kazanılıyor. İşte öyle olmuyor. Yerel mahkemelerde da kazanılan birçok dava var. İşçiler bu davaları kazandı. Evet, hakim hak verdi. Doğru, sen bunu alıyordun. Şimdi bunu senin elinden aldılar. Olmaz bu diyor. Ama bu Yargıtay'a gidiyor. Yargıtay bunu geri çeviriyor. Yerel mahkemeye kazanıyoruz. Bir üst mahkemede tıkanıyoruz. Ama elbet bir gün bu açılacak. Bu açılınca da işçilerin maaşları çok daha iyi yerlere gelecek inşallah.
Yargıtay neden geri çeviriyor? Sen
Geri neden çeviriyor? Şu anda biz o zaman dört yüz elli bin kişi taşerondan kadroya geçtik. Yani devlet dört yüz elli bin kişinin sırtını aldı, kendi sırtını aldı.
sırtında büyük ya büyük bir yük yani, az buz da değil değil mi?
Toplam bir milyon belediye çalışanları dahil bir milyon. Biz gibi normal direkt devletin kurumlarında çalışan dört yüz elli bin kişinin yükünü aldı. E tabii şimdi biraz da diyorsun ki her, hemen de her şey olmuyor. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz ama işte işçi de artık sabredemiyor biraz da. Geçim zor oldu. İnşallah bunlar da düzelecek.
O geçim zorluğunu da e, merak etme, stokçulara yani hesabı sorulmaya başlandı. Geçen gün okuduğum haberde Sivas'ta e, dört yüz doksan bin ton buğday stoklayan beş kişiye beş trilyon lira para cezası kesilmiş.
Evet.
Devam, aynen devam.
Ben arkadaş çevremde de şunu diyorum, sizin gene stokçu gibi.
Durmak yok. Devam.
Bizim hepimiz mallarını iki kat, üç kat fiyat koyuyoruz dedim. Yükseltiyoruz. Sonra hep beraber bir araya geliyoruz. Bunlar niye bu kadar pahalı diye birbirimize kızıyoruz.
Kardeşim <laughs> şu var, biz yani kendinden pay biçeceksin. Ben mesela dün bir tane marketçiyle konuştum. Bakkalcıyla konuştum. Şimdi Ercan diyor. Tamam haklısın diyor. Hani dolar kuru arttı, fiyatlar arttı. Dolar kuru indi, fiyatların inmesini bekliyorsun. Ama diyor ben diyor örneğin diyor, bu çayı diyor yirmi üç liraya aldım diyor. Benim diyor yirmi altıdan satmam lazım diyor. E şimdi indi diyor. Ben nasıl ödeyeceğim diyor. Ben de ben kar etmezsem satmam ki bunu diyor. Ben elindeki malı tüketmem lazım ki indirimli maldan satayım diyor yani.
Evet.
O da onlar da haklı yani.
Şimdi aslında bu stokçuluk işinde zaten bizim mahalle esnafı falan bunlar da yapamıyor.
Ma küçük esnaf zaten.
Küçük esnaf zaten yanıyor.
Ya ulusal marketler işte bu reklama giriyor yani A'sından şeysine kadar gidiyor yani.
A'sından B'sinden. Şimdi
Yani A'sından B'sinden şeysine hepsine gidiyor zaten yani.
şimdi
Ama bir şey söyleyeyim. Bizim yerel marketler de az buz değil yani. Az gras değil yani. Onlar da günlük etiket değiştiriyorlar yani. Onlar da nasıl da sanıyorlar ki yani nasıl tüm tepki, tüm dikkatler ulusal marketlerde. Kardeşim her gün görüyoruz, her gün görüyoruz marketleri.
aynen öyle.
Yani Zonguldak'taki yerel marketler de kimse yanlış anlamasın. Yani siz de az kura, kurnaz değilsiniz yani. Siz de bayağı bir e, kazıklıyorsunuz milleti yani.
İki tane market kuran zincir marketi sanıyor. Şimdi Zonguldak'ta da böyle oldu.
Evet yani. Evet, e, şöyle bir yorumlarımız da var. E, Zonguldak'ın nabzı Murat Altay, iyi yayınlar, iyi yayınlar. Fatih Direl iyi yayınlar diliyorum. E, İsmet Bostancı hayırlı yayınlar Ercan Bey, iyi akşamlar, iyi akşamlar başkanım. E, izliyor. E, Okan Ece Kilim'den, Kilim Belediyesi'nden. Merhaba Okan Bey. Simge Kırılı merhabalar Simge Hanım. E, iyi yayınlar demiş. İyi yayınlar. E, teşekkür ederim Simge Hanım. Kenan Sadıkoğlu beş kilo kilogram ayçiçek yağı kaç bana bili, kaç para biliyor musun? <laughs> Bir tüp kaç para? Kira ne kadar biliyor mu bu kadar biliyor musun? Bir ton kömür kaç para? Bir ton odun kaç para? Yani emekli aç aç diyor Kenan Sadıkoğlu. Neyse tamam açlığa devam diye. O da bir e, aklınca e, güzel bir espri yapmış. Neyse Kenan Bey.
beş kilo yağ ne kadar bilmiyorum çünkü alamıyorum. <laughs> Ama dün <laughs> bir litresine baktım elli liraydı. Şimdi insanlar bizler yani bizler işçiyiz. Benim yani size söylediğim üç bin lira maaş alıyorduk biz. Şu anda bile yani dört bin oldu. Ocaktan sonra beş bin oldu diyelim.
Neyse bunları biz konuşacağız. Konumuz dışında bunlar e, programda arta kalan zamanlarda çünkü e, şeyler olacak.
Evet.
Bu artış zamanları olacak. İşçilerde olan zorunlu emeklilik nedir? Zorunlu emekli edilmekten kasıt nedir yani?
Yani işçilerin daha doğrusu altı yüz doksan altı K H K ile taşerondan kadroya geçen işçilerin kanayan bir yarasıdır bu zorunlu emeklilik.
Heh.
Çok ilginç. Şu anda mesela bir memur bütün yaşını, gününü doldursa bile altmış beş yaşına kadar memur olarak kalabiliyor, çalışabiliyor. Ama bizde yaşı ve primi dolduran işçi o gün zorunlu emekli ediliyor. Yani ben sağlıklıyım, çalışabilirim, çalışmak istiyorum. Yok diyor, çalışamazsın, emekli olmak zorundasın. Bu şimdi niye sıkıntı yaratıyor? Bizler, demin de söylediğim gibi zaten üç bin dört bin lira maaşlarla çalıştığımız için bizden emekli olan işçi bin beş yüz bin altı yüz lira gibi basit bir paralara düşüyor. Geçim sıkıntısı oluyor. Biz de taşerondan kadroya geçerken Nedense bu zorunlu emeklilik maddesi eklendi bize. Sen diyor emekli olacaksın. Burada da şu tuhafıma gidiyor. Ülkemizde emekli olmak isteyen emekli etmiyoruz. Emekli olmayacağım.
E Y T'lerden bahsediyor.
He, ben çalışmak istiyorum diyende yok çalışmayacaksın emekli olacaksın diyoruz.
Bir tezatlık var burada diyorsun yani.
Yani bizim işçiler hani böyle emekli olunca beş bin altı bin lira gibi maaşlar almayacaklar. Asgari ücret gibi çalıştığı için
Yo, Zonguldak Belediyesi'nde çalışanlar alıyor mu?
şimdi belediye çalışanları çok farklı bizden.
Ya onlar mesela beş bin altı bin emekli, yedi bin lira emekli maaş alanlar var biliyorum. Yani alsınlar canım maşallah, yani bizim kimseyle hani gözümüz yok da yani bize biz de alalım ya.
Şimdi onlar işçide şöyle bir durum oldu. Eski işçiler, İşkur'dan atanan işçiler, biz gibi altı yüz doksan altı K Y K'lı çalışan işçiler diye.
Eski işçiler, evet.
Halbuki böyle bir şey olmaması lazım. Biz dört D kadrolu işçiyiz. Normalde hepimiz aynı olmalıyız. Ama nedense bizi böyle bir böldüler. Mesela altı yüz doksan altı K Y K'lıların zorunlu emekli edilme gibi bir durumu var. Mesela tayin hakları yok. Bizde tayin hakkı da yok. Çok ilginç. Bu sorunların, yani bu işçilerden artık bu sorunların bir an önce çözülmesi lazım. Ha, bu sorunlar böyle zor bir sorunlar da değil. Bir gün mesela bir akşam Cumhurbaşkanımız çıkıp ben zorunlu emekliliği kaldırdım işçilerden dese bitecek bir olay. Ama bunda da ben şunu düşün.
Ama işte Cumhurbaşkanı'nın demesi için belli bir altyapının hazırlanması lazım. Yani e, belli bir yani ülkeye getirisi götürüsü, kârı zararı yani nedir yani olumlu olumsuz.
Aslında şöyle düşünüyorum ben, yani bu benim kendi şahsi düşüncem. Bizim taşerondan kadroya geçerken Ahmet Davutoğlu başbakandı.
O bugün buradaydı zaten.
<laughs> Biliyorum, yazınızı da okudum. O zaman kendisi çıktı. E, tabii Cumhurbaşkanı söyledi hani kadroya geçireceğiz işçileri diye. Bir kadro olayı oldu. Ama Ahmet Davutoğlu o zaman hiç çalışmadan bizi kadroya aldı. Çalışmadan derken dersine çalışmadan. Yani biz bunları kadroya alacağız ama hakları ne olacak?
Ahmet Davutoğlu dersine çalışmadan taşeronları kadroya geçirdi.
Yani hızlı olsun.
Manşet cümle, evet.
Hızlı olsun. Hemen tamam Cumhurbaşkanımız dedi biz bunları kadroya alıyoruz dedi. İki ay apar topar bir milyon kişi siz artık kadrolusunuz dedi.
Apar topar ha. Halbuki bir on beş yirmi gün daha bekle de yani bir ay bekle de yani hazırlık olsun değil mi mesela?
Bir ay bekle, iki ay bekle, beş ay bekle.
Ne oldu şimdi?
Yani ne oldu?
<laughs>
Orada hızlıca bir hareket edildiği için demin sizin dediğiniz gibi kar zarar, devletin zararı, devletin karı tam olarak anlaşılamadığı için biz apar topar soktular. Dediler ki asgari ücret maaşı alın.
Ne haliniz varsa görün anlamında.
He.
<laughs> Trene vagona sokar gibi.
Yani gidin dört yüz elli bin kişi ki o zaman aslında şöyle de bir durum oldu. Şimdi ben demin devletin sırtına büyük yüz dedim ama aslında bizim kadroya geçmemiz devletin faydasına da oldu.
Evet.
Neden faydasına oldu? Ben o zaman taşerondan çalışıyordum. Benim maaşım üzerinden taşeronda para veriyordu boşuna.
Taşerona para, taşeron sana veriyordu. Aynı şey yani. Aktarmalı gidiyordu para yani.
Bir de o adam taşeron olduğu için, taşeron olduğu için kar payı veriyordu.
Bir taşerona da para veriyordu yani.
Bir kere yani o zaten gitti, devletin cebine kaldı.
Taşeronun karbaya gitti zaten.
E demin söylediğim yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk asgari ücretin fazlasına çalışıyorduk.
Taşeronlar da aç kaldı belli bir süre.
Firmalar da gitti.
Firmalar da gitti.
<laughs> Yani çok ilginç. Birden girdik.
Olur olur iyileşecek, düzelecek dedik. Maaşlarımız evet. Maaşlarımız şimdi bizi düzeldi gözüküyor. Niye gözüküyor? Aslında bize bayılmayı, ölmeyi gösterdiler. Bayılmayı hoşumuza gitti.
Nasıl düzelmedi? Yani mesela şimdi mesela iki o, ne olacak şimdi Ocak ayında?
Şu anda ben en son maaşım,
Sen ne aldın mesela?
ben en son, ben işçi maaşımı söyleyeyim direkt.
Sen, sen ne aldın derken yani yok yok sen mesela aldığınız iş herkese eşit mesela. Ne alıyorsun mesela?
Yani ben şu,
Gene, yani şu anda bir işçi ne alıyor?
ben zaten ben şu anda ilk defa toplu iş sözleşmesine girmiş bir işçiyim.
Senin bazda değil, genel anlamda konuşalım yani.
Yani o zamana kadar zaten asgari ücretle çalışıyordum.
Evet.
İlk kez toplu sözleşmesine girdim, zamlar aldım derken benim aldığım en son maaş dört bin iki yüz seksen dört T L'ydi. Şimdi bu dört bin iki yüz seksen dört T L,
yüzde yirmi yedi vergi kesildiği halde mi aldın?
ben yüzde yirmideyim.
Ha.
Benim daha şeyim yetmedi, kümülatifim gelmediği için yaş değil para.
Yani yaş olayım var.
Ay içinde kazandığım para.
Ha, anladım.
Mesela diyor ki otuz iki bin T L'ye kadar yüzde on beş, hani otuz iki bin T L kazanana kadar yüzde on beş, otuz iki bin T L'den yetmiş bin T L'ye kazanana kadar yüzde yirmi, yetmiş binden sonra da yüzde yirmi vergi, yüzde yirmi yedi vergi alırım ben senden diyor.
O Allah, onu anlayamadım ben. Ne demek yani? Herkesin maaşı eşit.
Şöyle söyleyeyim.
Sen nasıl hani nasıl kümülatif yani devlete kazan, ilginç bir durum ya.
Değil. Herkesin maaşı eşit değil işçilerde. Biz işçi, biz işçilerde herkesin maaşı eşit değil.
Detaylandırsana biraz.
Nasıl değil? Mesela ben bir kere toplu sözleşmesine girdim. Daha önceki işçiler iki kere toplu iş sözleşmesi gördü diyelim.
Evet.
Onlar benden daha yüksek maaş alıyor. Ben şu anda en düşük maaş alan işçiyim.
O, e, onların kümülatifi daha fazla.
Tabii.
Birikmişi daha fazla. Seninki az.
Şimdi brüt diyelim, benim aylık aylık maaşım dört bin iki yüz lira'nın brütü yedi bin lira diyelim.
Evet.
Bu yedi, yedi, on, on beş, yirmi, otuz her ay böyle artıyor ya.
Evet.
Diyor ki şu paraya geldiği zaman brütün, yani bu kadar ben sana para verdiğim zaman senden yüzde on beş değil yüzde yirmi vergi almaya başlarım. yedi.